Rüyada abdest almak ne anlama gelir? Rüyada abdest almak sorunların çözülmesi ve feraha ermek anlamına gelir. Sıkıntılar gider, borçlar ödenir, hastalar iyileşir ve günahların affedileceğine de yorumlanır. Eğer ki abdestinizi tamamladığınızı gördüyseniz yapılan işin başarıyla sonuçlanacağına, namaz kılmak için abdest aldığınızı gördüyseniz ruhen feraha ereceğinize işarettir. Abdest almadan namaz kıldığınızı gördüyseniz işlerinizin açılması ve mal sahibi olmaya, göl veya deniz kenarında abdest aldığınızı gördüyseniz varlığınızın artmasına, hastalıklarınızın iyileşmesine ve mutluluğa, temiz su ile abdest aldığınızı görmeniz bütün dertlerin biteceğine, kirli su ile abdest aldığınızı görmeniz yapılan işin güçlüğe uğrayacağına işarettir. İdrar veya şarap gibi haram şeylerle abdest aldığınızı gördüyseniz işlerinizin bozulmasına, inancınızın azalmasına, sıcak su ile abdest aldığınızı görmeniz üzüntüye, bal ile abdest almak inancın artmasına, akarsu kenarında abdest almak sorunların bitmesine, su kaynağında abdest almak kaybedilen malların bulunmasına, yeni evde veya hamamda abdest almak bir kötülüğe, evinizde abdest almak taşınmaya, abdest alıp camiden başka bir yerde namaz kılmak şu anki amaçların gerçekleşmeyeceğine işarettir. Hastalık veya sakatlık yüzünden yatakta abdest almak yakın insanlardan biriyle bir ayrılığa, yatakta abdest almak dostundan veya eşinden ayrılmaya, birinin başucunda abdest almak iyiliğe veya bir mirasa, başucunda birinin abdest alması kötü bir olaya, abdestliyken abdest almak saygınlığın ve paranın artmasına işarettir. Ayrıca tamamlanamayan abdest işlerin bozulmasına işarettir. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.